Kaç defa sileyim? Ha? Yok. O Şuraya koyacak. Evet, oraya koyacak. Bunların hepsini koy. Eğer yetmezse şayet cam kumaşçıya
Evet arkadaşlar, ustamız Josephine koltuğu bitirmiş. Çok da harika olmuş. Işığın altında gerçekten parıl parıl parlıyor. Şimdi parçalarına şöyle bir bakalım. Bu yukarıda gösterdiğimiz e, kasayı ustam çok güzel döşemiş. Üzerine yine düğmelerini de eklemiş. Ayaklarını da takmış. Hiç gösterdiğimiz kasayla alakası kalmamış. Harika bir ürün olmuş.
Evet, düğmeler de bu şekilde kendini çok belli etmiyor. İçeriye gömülmüş bir vaziyette. Ee, bunun özelliği arkadaşlar, ne kadar içeriye gömülürse buradaki e, süngeri o kadar dışarıya doğru çıkartıyor ve otururken kişi daha rahat etmiş oluyor. Evet, ikinci pufumuz da yine burada diğeriyle aynı büyüklükte. Ayakları da yine Josephine koltuğun albenisine yakışır bir şekilde parlak sarı. Arkadaşlar bunun nakliyesi ayakları sökülerek yapılıyor. Alacak kişi ayakları takacak. Çünkü nakliye esnasında ayaklar kırılabiliyor. Evet arkadaşlar, koltuğun alt kısmında boydan boya sol tarafından ön taraf sonuna kadar kırış mevcut. Bu kırış e, kumaşlar böyle büzülerek yapılıyor ve e, koltuğa ayrı bir hava katmış oluyor. Ayrıca bu kırış arkadaşlar arka taraf buraya kadar da devam ediyor. Koltuğun görünür kısımlarına güzel bir hava katmış oluyor. Evet arkadaşlar, boru kırlenti de hazır. Josephine koltuğumuzun yine bu şekilde iki tarafında da güzel broşu mevcut. Bu koltukta sadece şeker kırlenti eksik. Şeker kırlent ne diye merak ediyorsanız o da diğer Josephine'de görünüyor. Yuvarlak, broşlu bir kırlent olacak. Her iki tarafında da bu şekilde güzel broşu var. Yine kendi aynı kumaşından bir tane şeker kırlent yapacak ustamız. Ustamızın ellerine sağlık, hayırlı bereketli satışları olsun inşallah diyerek videomuzu sonlandıralım.